Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Naz. Bugün yine yeni bir videonun başlangıcındayız. Aslında yeni bir video değil, bu haftanın son, bu haftanın değil, bu ayın, <laughs> bu serinin son videosu sanırım. Bu dördüncü haftadayız ve dördüncü haftanın ikinci günü şu an. Ben birinci günü tabii ki de çekmeyi unuttum. <laughs> Bugün gün içinde bir saat falan dans pratiği yaptım. Dans ettim. Ve şu an yürüyüşteyim. on bin adım atmayı hedefliyorum ama muhtemelen atmayacağım. altı binde falan kalacak muhtemelen. Ama olsun, ben yine de bunu <laughs> hedefliyorum ve motivasyonum çok yüksek. Yani videoyu burada şu an kapatacağım ve öbür günlerde ya da birazdan bilmiyorum, görüşürüz. Dediğim gibi on bin adım atamadım. Aslında devam etmeyi düşünüyordum. yedi bin beş yüz adım falan attım şimdi. Ama gerçekten çok yoruldum ve artık eve döneceğim. Yani on bin adım atamadım yine. Ama zaten bunu tahmin ediyordum. Yani videonun başında da söyledim. Ben yürüyüşe çıktım tabii ki de bugün günlerden çarşamba ama dün hani bahsetmiştim ya dans ettim falan, dans pratiği yaptım diye. Kendimi sanırım çok fazla zorlamışım. O yüzden boynum falan aşırı ağrıyor. Bugün çok fazla yürüyebileceğimi zannetmiyorum ama yürüyebildiğim kadar yürümeye çalışacağım. Bir de bugün çok sağlıklı beslenmedim. Evet, ben bugün az yürüyeceğimi söylemiştim ama yarım saat sonra bana Ela ve Betül katıldı. Biz yine üç kişi beraber yürüyoruz.
Hmm.
Üç kişi kadroya sığamıyoruz. Sığdık. Betül ve Ela bana bir şaka yapacaklarını söyledi ama ne olacağını bilmiyorum. Betül hala yatıyor ama inanmadım. <laughs> Betül inanmadım. üç, iki, bir diye sayıp düştüm Betül. Cidden inanmadım. <laughs>
İki, bir.
Ela inanmadım. Bence yere yatma. Cidden. <laughs> Korkmadım, korkmadım. Evet, Betül sürpriz bir kişiyle bilmediğimiz beni korkutmaya çalışıyor ve Ela'yı. Biz Ela ile böyle el ele yürüyoruz böyle beraber. Merhaba arkadaşlar, ben e, yıllardır resmen sürekli bunu söylüyorum ama yürüyüşe çıkmıyorum gerçekten. En son hangi gün çıktığımı hatırlamıyorum ve bugün günlerden cumartesi. <laughs> Evet, bayağı uzun bir süre oldu. Ee, sanırım bu haftalık vlogu birazcık uzatacağım çünkü gerçekten hiçbir şey çekemedim. Çünkü hiç yürüyüşe çıkmadım, hiçbir şey yapmadım. <laughs> Yani bu vloga koymalık bir şey yapmadım. O yüzden sanırım bu birkaç gün daha uzayacak bu vlog çünkü <laughs> birazcık aksatmış olabilirim.
Evet, merhaba. Bugün günlerden pazar ve ben yine yürüyüşteyim. Yürüyüşteyken anlatmak istedim ama şu an durarak anlatacağım. Çünkü yoksa çok fazla nefes nefese kalıyorum konuşurken. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ben e, böyle üç dört yıl önce aldığım bir kot vardı. Ne zaman aldığımı bile açıkçası tam olarak hatırlamıyorum. Sonra her yaz ben neredeyse her yaz üç yıldır ben o şortu deniyorum ve şort benim üstüme hiçbir şekilde olmuyor. Ve diyorum ki hayır, öbür yaz bu şortu giyeceğim, öbür yaz bu şort bana olacak falan diye kendimi motive ediyorum ama olmuyordu. Sonra ben bu şortu bugün yine gördüm ve deneyeyim dedim. Bakalım olacak bir şey diyorum. En azından böyle fermuarını kapatamasam bile şort üstüme olsun diye düşündüm. Giydim ve şort bana tam oldu. Yani o yüzden motivasyonum o kadar yüksek ki şu an. Yani ee, şu an üç haftada çok fazla kilo veremedik evet ama yetmiş yetmiş bir ile başladık ve şu an ben altmış altılı kilolardayım. Ve bence bu güzel bir gelişme, yani bu <laughs> motivasyonumu yükselten bir şey. Yani bunu da buradan anlatmak istedim şu an. Bu sabah e, elli dakika hatta belki de bir saat falan ben yürüdüm. Yani yaklaşık dört bin beş bin adım kadar falan attım. Ee, şimdi de biraz yürüyeceğim. Ne kadar yürürüm gerçekten bilmiyorum. Deneyeceğim yani yürüyebildiğim kadar yürüyeceğim. Belki bir saat, belki bir buçuk saat. Dün bu arada ben e, yürürken bayağı kendimi kaptırmışım sanırım ve iki saat, iki buçuk saat falan yürüyüp yaklaşık on beş bin adım atmıştım. Yani bugün öyle bir şey olmaz muhtemelen. Sabahtan da yürüdüm. on bin adıma tamamlamaya çalışacağım. Yağmur başladı şu an, o yüzden eve dönüyorum. Neredeyse on veya on beş dakika anca yürüyebildim ve yağmur başladı. Çok güzel. Hiç elime gelmiyor şu an. Elim dışında başımın her yerine geldi ama bir elime gelmedi. Evet, o yüzden eve dönüyoruz şu an. <laughs> Çok güzel. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Yağmurda yürüyemem. Bu biraz üzücü oldu ama olsun, iyi ki sabah yürümüşüm. Aslında çıkmayı düşünmüyordum sabah ama iyi ki yürümüşüm.
Öyle bir mantığı var. Elif abla.
Biz yürümeye devam ettik. Ayşe, sen de görmek ister misin? Ben yürümeye devam ettim. Yağmur olunca çıkma, ya, eve girmedim böyle. Hep beraber yürüyoruz biz.
Neredeyim?
Ah, bak sen de buradasın Ayşe, gördün mü?